Korgan ilçemiz sınırlarında ruhsatlandırılan maden alanı Taşzemin adlı bir şirkete ihale edilir. Şirket henüz izin süreci tamamlanmadan çıkarılacak madeni ve miktarını belirlemek amaçlı sondaj işlemine başlar. Sondaj işleminin ilk bölümünde izini yoktur. Yöre halkının tepkisi sonrası ilgili kurum Ordu Valiliği Mera Komisyonu'nca bölgede inceleme yapılır. İnceleme sonrası teknik heyetin hazırladığı rapora bağlı kalınarak bölgenin orta sınıf mera ve yaylak olduğu, su kaynakları havzası ve ciddi hayvancılık potansiyeli olduğu, ayrıca yöre halkının maden işletmesini istemediği gibi benzeri gerekçelerle yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört tarihli Mera Komisyon kararı ile talep reddedilir, sondaj izni verilmez. Daha sonra Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü saha kullanım miktarı ve sondaj noktalarında küçük azaltmalar yaparak yeniden izin verilmesi yolunda Ordu Valiliğine tekrar buyruk verir. Koşullar hiçbir değişiklik yokken sudan gerekçelerle Mera Komisyon kararına aykırı biçimde beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihli yeni bir kararla Mera Komisyonu sondaj yapılmasının ve maden aranmasının yolunu açar. Bu aşamada Ordu Çevre Derneği sondaja izin veren Mera Komisyon kararını iptali için dava açmaya karar verir. Dava açımı öncesi duyarlı yöre insanları ile birlikte Türkiye Ormancılar Derneği ve Ordu Sağlıklı Yaşam ve Eğitim Derneği'nin çok ciddi kurumsal destekleriyle dört akademisyenden oluşan bir bilim heyetiyle sahada araştırma yapıldı ve yörenin hassasiyetlerini, özelliklerini, doğal zenginliklerini mükemmel biçimde anlatan bir rapor hazırlandı ve bize sunuldu. Bu raporda kanıt olarak sunulduğu dava, iptal davamıza Ordu İdare Mahkemesi'nde yirmi sekiz Ağustos, Ağustos'ta dava açtık. Daha sonra idarenin sunduğu belgeler ve bizim sonradan elde ettiğimiz belgelerle birlikte dört Ekim'de yeni bir dilekçeyle mahkemeye tekrar yürütmenin acilen durdurulması talebimizi ilettik. Bu arada davamızı açtıktan sonra sekiz kurum davacılar yanında davaya müdahil olma isteğiyle Ordu İdare Mahkemesi'nde başvuruda bulundular.
Bu kurumlarımızı bize inandıkları, haklı davamızda yanımızda saf tuttukları için Korgan Aybastı Kabataş Platformu ve Ordu Çevre Derneği adına teşekkür ediyorum ve izinleriyle bize güç katan bu kurumları sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye Ormancılar Derneği, Ordu Sağlıklı Yaşam ve Eğitim Derneği, Korgan Belediye Başkanlığı, Korgan Süt Üreticileri Birliği, Aybastı Esnaf Sanatkarlar Odası, Aybastı Perşembe Yaylası Koruma Güzelleştirme Yaşatma Derneği, Aybastı Kızılay Şubesi ve Aybastı Dernekler Federasyonu. Tekrar dayanışmaları için teşekkür ediyorum. Sizlerin de onları bir kez güçlü bir biçimde alkışlamasını talep ediyorum. Evet, dört Ekim'deki mahkemeye ikinci başvurumuz sonrasında Ordu İdare Mahkemesi'nce hemen değerlendirmeye alınan dilekçemiz üç günlük incelemeleri sonrasında sekiz Ekim tarihli kararı ile gerekçelerle birlikte yürütmenin durdurulmasına karar verildi. Yani haklılığımız, yaşam alanlarımızı koruma çabamızın doğru yargı kararı ile tescillendi. Bildiğiniz gibi yürütmeyi durdurma kararı davaya ilişkin karar verilinceye kadar şeklinde. Karar olumlu olur, işlemin yani sondaj izninin iptaline karar verilirse ki bu konuda ciddi anlamda umutluyuz, şirket sondaj yapamayacak. Tersi olursa, yani karar olumsuz olursa şirket yeniden sondaja başlayabilir. Ya da mahkeme kararındaki gibi kendileri adına olumsuzlukları ortadan kaldıracak yeni proje veya ÇED kararları alarak yeniden maden aratma, arama ve işletmesi için karşımıza çıkabilirler. Böylesi bir durumda yine yasal yollar ile bir hak aramamız sürdürülür.